Bu hikaye Jacksonville, Florida'daki Atlantic Beach'te yaşandı. Bir gün bir çift sahile gitmeye karar verdi. Finansal iş analisti Dean Moser, otuz ve eşi Angelina otuz bir yaşındaydı. O sırada kadın dokuz aylık hamileydi. Çift ilk çocuklarını bekliyordu. Doktor erkek olduğunu söyledi. Tabii ki çift yaklaşmakta olan doğum ve bebeğin sağlıklı olup doğmayacağı konusundan dolayı endişeliydi. İş haftası bitmeden bile çift hafta sonu kesinlikle sahile çıkacaklarına karar vermişti. Ebeveyn olacak çift sahilde yürüyüşe çıkmaya ve birkaç fotoğraf çekmeye karar verdiler. Birkaç gün süren kötü hava koşullarından sonra nihayet güneş ortaya çıktı. Kalabalıklaşmadan sahile ulaşmak için cumartesi erkenden kalktılar. Denizin sesi çok rahatlatıcı ve ilham vericiydi. Dean ve Angelina sörfün hemen yanındaki kumun üzerinde yürüdüler. Adam karısına hayran kaldı. Farklı açılardan birkaç fotoğrafını çekti. Çekimler özellikle deniz dalgalarının arka planına karşı pitoreskti. Angelina harika bir ruh halindeydi ve zevkle poz verdi. Dean hamile karısını defalarca fotoğraflamıştı. Ama daha sonra resimlerde onun arkasında kimin görüneceği hakkında hiçbir fikri yoktu. Çift eve harika bir ruh hali içinde geldi. O günkü resimleri oğulları için hatıra olarak saklamaya karar verdiler. Şakayla oğullarına o fotoğraflarda nerede olduğunu, nasıl söyleyeceklerini konuşuyorlardı. Sonra çift en iyilerini saklamak için resimlerden bazılarını seçmeye karar verdi. Hemen hemen hepsi harikaydı ancak aşağıdaki resim ortaya çıktığında çiftin nefesi kesildi. Fotoğrafın sol tarafında Angelina vardı ama fotoğrafa denizin sağ tarafında ancak kıyıdan çok uzak olmayan ve atlama anında bir yunus yakalanmıştı. Çekim o kadar başarılıydı ki çift bunu doğmamış çocuklarıyla ilgili iyi bir işaret olarak gördü. Bu yunus yakında doğacak olan yavrularını selamlamak için kıyıya yaklaşmış gibiydi. Birçok inanca göre yunuslar sevinç ve mutluluğun sembolüdür. Bu yüzden bebek bekleyen anne neşeli hissetti. Birkaç gün sonra uzun zamandır beklenen çocukları sağlıklı olarak doğdu. Daha sonra altmışların televizyon şovundan bir Yunus'un adını koyarak onu Flipper olarak adlandırabilecekleri konusunda şaka yaptılar. Ama Angelina'nın daha önce seçtiği ismi koymaya karar verdiler. Thomas'ın ebeveynleri oğullarına Yunus'un onlara gelecekteki mutlu doğum haberini nasıl verdiğinin hikayesini kesinlikle anlatacaklarına karar verdiler. Sıra dışı fotoğraflarını yerel bir haber kanalına gönderdiler ve Instagram hesaplarında paylaştılar. Şaşırtıcı fotoğraf sayfalarında harika yorumlar aldı. Photoshop'un gücünün çiftin eşsiz çekim yapmasına yardımcı olduğunu iddia eden şüpheci kişiler de vardı. Ancak bu asılsız suçlamalar kimsenin ruh halini bozmadı. Modern insanların artık saf şansa ve tesadüflere nasıl inanmayacakları şaşırtıcıydı. Gelecekteki ebeveynler çocuklarının doğumunu gerçekten dört gözle bekliyorlardı. Ve kader onlara her şeyin yoluna gireceğini haber verdi.